ADB ikizkenar üçgeninde taban açıları 30 derece olacağından 120 30 30 üçgenidir. 30 derecenin karşısında 4 olduğundan 120 derecenin karşısında 4 kök 3 olmalıdır. Eşkenar üçgenin alanı 4 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4'ten 12 kök 3 santimetre kare olarak bulunur. Yanıt D. DBC dik üçgeninde muhteşem üçlüden FC uzunluğu da 4 cm olmalıdır. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 8 cm olduğundan alanı 8'in karesi kök 3 bölü 4 denkleminden 16 kök 3 cm kare olarak bulunur. Yanıt E. ABC eşkenar üçgeninin açıları 60'ar derece olarak yerleştirildiğinde DBE üçgeninin 30, 60, 90 üçgeni olduğu görülür. 30 derecenin karşısı x alındığında 90 derecenin karşısı 2x olacaktır. ABC eşkenar üçgeninde AB ve BC uzunlukları eşit olacağından 2x artı 4 eşittir x artı 8 denklemi elde edilir. Elde edilen denklem düzenlendiğinde x eşittir 4 cm olarak bulunur. ABC üçgeninin bir kenar uzunluğu 12 cm olacaktır. Eşkenar üçgenin alanı 12'nin karesi kök 3 bölü 4'ten 36 kök 3 santimetre kare olarak bulunur. Yanıt B. ABC eşkenar üçgeninde açılar 60'ar derece, BE açıortay ve yükseklik olacaktır. DBE üçgeninde 60 derecenin karşısında 6 olduğundan 30 derecenin karşısında 2 kök 3 olmalıdır. ADE üçgeninde 60 derecenin karşısında 2 kök 3 olduğundan 30 derecenin karşısında 2 olmalıdır. ABC üçgeninin bir kenar uzunluğu 6 artı 2'den 8 cm olarak bulunur. Eşkenar üçgenin alanı 8'in karesi kök 3 bölü 4'ten 16 kök 3 santimetre kare olarak bulunur. Yanıt E. ABC eşkenar üçgeninde C açısı 60 derecedir. DAC ve FDB açıları alfa alındığında ADC üçgeninde 60 artı alfa ADB açısını vereceğinden EDF açısının ölçüsü 60 artı alfa eksi alfadan 60 derece olarak bulunur. EFD 30 60 90 üçgeninde 90 derecenin karşısında 4 olduğundan 30 derecenin karşısında 2, 60 derecenin karşısında 2 kök 3 olmalıdır.
Yanıt D. ABC eşkenar üçgenin açıları 60'ar derecedir. ADE üçgeninin 30, 60, 90 üçgeni olduğu görülür. 30 derecenin karşısı x alındığında 90 derecenin karşısı 2x olacaktır. ABC eşkenar üçgeninde AB eşittir AC olacağından 2x artı 3 eşittir x artı 5 denklemi elde edilir. Elde edilen denklem düzenlendiğinde x eşittir 2 cm olarak bulunur. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 5 artı 2'den 7 cm olarak bulunur. Alanı ise 7'nin karesi kök 3 bölü 4'ten 49 kök 3 bölü 4 cm kare olarak bulunur. Yanıt E.
Eşkenar üçgenin açıları yerleştirildiğinde DBE üçgeninin 30, 60, 90 üçgeni olduğu görülür. 30 derecenin karşısı K alındığında 90 derecenin karşısı 2K olacaktır. Eşkenar üçgende bütün kenar uzunlukları eşit olduğundan 8 artı K eşittir 6 artı 2K denklemi elde edilir. Denklem düzenlendiğinde K eşittir 2 cm olarak bulunur. Bu durumda eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 10 cm olduğundan AF ve FC uzunlukları 10 bölü 2'den 5'er cm olarak bulunur. D noktasından AC kenarına DH dikmesi çizildiğinde ADH üçgeninin 30, 60, 90 üçgeni olduğu görülür. 90 derecenin karşısında 8 cm olduğundan 30 derecenin karşısında 4, 60 derecenin karşısında 4 kök 3 cm olmalıdır. HF uzunluğu 5 eksi 4'ten 1 cm olarak bulunur. HDF dik üçgeninde Pisagor teoremi uygulandığında x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi denklemi elde edilir. Denklem düzenlendiğinde x uzunluğu 7 cm olarak bulunur. Yanıt D.
ABC eşkenar üçgeninde A ve C açıları 60'ar derece olacağından BED ve EDB açıları da yöndeş açılardan 60'ar derece olacaktır. EBD üçgeninin bir eşkenar üçgen olduğu görülür. BD uzunluğu 4 cm, EF ve FD uzunlukları 2'şer cm olarak yerleştirilir. ABC eşkenar üçgeninde AC uzunluğu 10 cm olacağından AB uzunluğu da 10 cm olacaktır. ABC eşkenar üçgeninde bir kenar uzunluğu 10 cm olduğundan AE uzunluğu 10 eksi 4'ten 6 cm olacaktır. DE uzatılıp A noktasından DE'ye AH dikmesi çizildiğinde HEA açısı ters açılardan 60 derece, HAE açısı 30 derece olacaktır. AHE 30-60-90 üçgeninde 90'ın karşısında 6 olduğundan 30 derecenin karşısında 3, 60 derecenin karşısında 3 kök 3 olacaktır. AHF üçgeninde Pisagor teoreminden x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 3 kök 3'ün karesi denklemi elde edilir. Elde edilen denklem düzenlendiğinde x 2 kök 13 santimetre olarak bulunur. Yanıt B.